Omuz ağrılarının en sık beş sebebi nedir? Birincisi, bursitler. Omuz çevresinde bir takım eklemlerimizi ve kemik yapılarımızı koruyan yastıkçıklar vardır. Bunlara bursa adını veriyoruz. Bir şekilde tekrarlayıcı travmalardan ya da gün içerisinde yaptığımız farkında olmadan zorlayıcı hareketlerden dolayı bu bursalarda, dokularda reaksiyonlar oluşabilmekte ve bu dokular ağrılı hale gelebilmektedir. İkincisi, rotator kılıf yaralanması. Rotator kılıf omuzumuzu hareket ettirmemizi sağlayan dört temel kastan oluşmaktadır. Bunlardan herhangi birisinde bir problem olduğu zaman bu da ciddi bir ağrı sebebi olabilmektedir. Kısmi yırtıklar, tam kat yırtıklar ya da tendonun aşınması ağrı sebebi olabilmektedir. Üçüncüsü, omuz sıkışma sendromu ya da omuzun darbe sendromu olarak da adlandırabiliriz. Omuzda hareketimizi sağlayan tendonların kemik yapıları arasında sıkışmasına bağlı ağrı durumuna omuzun sıkışma sendromu diyoruz. Dördüncüsü donuk omuz. Omuzumuzun bir şekilde uzun süre hareketsiz kalmasına bağlı olarak eklem kapsülünde sertleşme gelişmesi durumuna ve buna bağlı da hareket kısıtlılığı yaşamamıza donuk omuz diyoruz. Donuk omuz sıklıkla da eklem hareketlerinde kısıtlılıkla birlikte ciddi bir ağrı sebebi olarak karşımıza çıkmaktadır. Beşincisi omuz ekleminde kireçlenme yani osteoartrit. Eklem kıkırdaklarındaki hasara bağlı omuzun dejenere olması, aşınması ve kıkırdaktan kaynaklı ağrılı hale gelmesine de omuzun osteoartriti diyoruz.